Herkese selam arkadaşlar. Bugün Pocket 2 bu oyunu oynayacağız. Çok eğlenceliydi ilk baktığımda. Dedim oynayayım. Yani oyuna gireyim dedim, girdim. Bayağı eğlenceli. Yanlışlıkla fırlattım. Hop. Şöyle alalım. Şimdi dur. Aa, bu tarafta çıkmış. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Bak şimdi. Ve evet, tam oturmamış. Bak, tam oturması gerekiyor. Bay bay. <laughs> Oha, hayvan gibi kutu geldi. Bak, hayvan gibi kutu geldi lan. Abi. Bırak şunu. Götür. Bırak. O neydi be? Bu ne? Bunu gören kişi çıldırır ha. Lan oğlum, böyle kutu mu olur? Uy! Arkadaşlar gördünüz mü? Bye bye. Evet. Ben uygulamadan çıktım. Neyse, şunu oynamak bu çok güzel.
Na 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 na.
Arkadaşlar bunu, yani bu oyunları Google'a robot oyunları yazıp buradaki bakın uygulamasına girip oynayabilirsiniz.
Yo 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 yo.
Ücretsiz bir şekilde indirmeden.
Big bak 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 bak.
Herkeste de Google vardır diye biliyorum.
Sen ne oynuyorsun?
Robot oynuyorum.
Tamam. Ben de ayı istiyor.
Bak. Hop. Tamam. Hop. Babam. Bakın şuradaki elektriği şu robota getirmemiz lazım. Amacımız o. Hop. Hop.
Manyak bu manyak.
Son yıldızda robotu uyandırdığımızda geliyor ortaya.
Topu alamıyoruz.
Şimdi iki tane elektrik kaynağı var. Elektrik kaynaklarını da döndürebiliyoruz.
Ye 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 ye.
Şunu şöyle yapsak, şunu şöyle oraya vursak.
Ye.
Oldu. Bıra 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 bıra. Hop. Hayır. Yanlış yaptım. Bundan çıkacağız. Ya pek güzel oyunlar yok benim için derken en sevdiğim oyun. Abi bu oyunu çok seviyorum. Çok eğlenceli. Denemelisiniz. Denemenizi öneriyorum. Bakın. Oyun böyle çok güzel. Ablamın tabletinde daha iyiydi. Bu telefonda biraz kasıyor. Hop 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 hop. Hop hop. Hop. Kaça kadar var? 30'a kadar. Ya da boş ver ya. Buradan çok kötü oyunlar. Neyse gelin bir de şu kardeşim oynayalım. Yunus yapma. Kardeşim bari. Biz şimdi oyun sonra belki oyun indiririz falan filan derken yaparız ya biz. Lan. Kobelek kobelek kobelek. Bakın buna dikkatli olmanız lazım. Ha. Bak bunu kodladı. Hemen arkasına bakıyor. Bu bakın. Bakın. Bep. Gel sen gel. Yap. Hadi eyvallah. Ha, onlar da direkt gözüküyormuş, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Üçgen gözleri ananı.
Abi ya, tavana bakmadık. Ay, çözümü gerekiyor ya.
Tabii. Ay oyna.
Ben oynamıyorum Yunus.
Bak beni ya ay oyna.
Dur. Tamam, hadi oynayacağım. <laughs> Kral olduğumuzu Enes kardeşim istiyor. Tamam Yunus, gel oynayayım. Ama interneti kapatmam lazım. Yunus gel.
Tamam.
Bak oynuyor. Onu da kapat.
Kapattım.
Girmiyormuşum. Arkadaşlar bugün oyunu bitireceğiz. 3 hesaptan da, yani 3 kayıttan da.
Nerede kaplumbağalar göster bana.
Tamam. İlk önce Ninja Kaplumbağalara gideceğiz. Ondan sonra da 3 kayıttan da oyunu bitireceğiz. Zaten ben bitirdim.
Evet. Ben de bitirdim.
Sen bir kez bitirdin ama. Onu da ben yaptım. Değil mi?
Evet. Sen yaptın, ben de bitirdim.
Şimdi ilk önce şu tatlış bölümden başlayalım. Zaten hepsinde kovan açık ve bitirilmiş. Nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum. Ama en zor kısım kardeşimizle savaştığımızda böyle kardeşimiz bir kez deliğe düşürüyoruz. Geri geliyor böyle uçarak dönüyor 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 dönüyor.
Nerede kaplumbağalar gidiyor?
Evet, ama ilk önce Ninja Kaplumbağalara geçeceğiz arkadaşlar.
Ve
Kardeşim çok istiyor. Yani kardeşim istiyor. Ya arkadaşlar, kardeşimin konuşu çok güzel değil mi? Yunus konuş bakayım de ki. Merhaba arkadaşlar, ben Yunus de bakayım.
merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Çok tatlı konuşmuyor mu ya? Her beğeni, abone veya yorum Yunus için bir beğeni ve kalp. Değil mi?
<laughs> Evet.
Değil mi? Yunus dediğim kardeşim şu.
Evet.
Neyse biz devam edelim. Bıcık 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 bıcık.
<laughs> Nerede kaplumbağalar gidiyor şimdi?
Kardeş. Evet. Yunus.
Ne?
Bak burada bir tane challenge var.
Evet.
Koca ev içinde elektrik sorunu diye. Onu canlandıralım mı?
Evet.
Tamam gel o zaman. Ne şimdi Yunus, ne yapacağız söyleyeyim mi?
Tamam.
Biz oraya gireceğiz.
Evet.
Bak burada bir tane delik var. Bu delikten gireceğiz. Buradan başlıyoruz.
Yerler sel, yerler sel. Hobidik.
Ninde kaplumbağalar ihtiyaçlı mı?
Kıbırık, kıbırık, kıbırık. Evet, birazdan gideceğiz ama şimdi değil, tamam mı?
Tamam.
Hıbırık. Hıbırık, hıbırık. Tamam, checkpoint'imizi aldık.
Da beni giyelim işine.
Hıbırık, hıbırık. Hadi. Aha. Tamam, tutundum. Tutundum. Şimdi sanırım 3, 2, 1. Aa, tutundum. Merdivenlerden çıktım. Tamam tamam. Yapabiliyormuşuz.
Benden bakalım.
Neyse gel Yunus. Hayır. Gülleyle atlayacağız.
Evet.
Abi tam da güllenin içine girseydik aslında. Bakın tam da şuradan yaparsak ne oluyor söyleyeyim mi?
Evet.
Böyle gidiyoruz. Boom.
Geldik.
<laughs> Çok kolay bir yöntem buldum da ben buradaki ayıyı kurtaramadım arkadaşlar. Yani buralarda bir yerlerde anahtarın olması lazım.
Anahtar burada.
Ama yok.
Ama iki tane bir şey.
Yok abicim yok.
Evet.
Anahtar yok. Bakın evin içine giriyorum. Buradan böyle çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Üst kata. Buradan şöyle çıkıyorum bakın. Böyle. Burada da yok. Acaba. Dınını, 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 dınını.
Trene bindik.
Hayır, zıpla. Dınını. Ya olmadı. Dur dur Yunus, koş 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 koş. Burada kalacağız. Tren gelince buradan ikinci vagona atlayacağız. Birinci vagon geldi, hop ikinci vagon. Abi. Olmadı olmadı, zıpla çabuk. Abi çok geç zıpladın da. Aha! Anahtar buradaymış.
Bak.
You are to Jack. You are to Jack. Abi ne diyor lan burada?
My.
Arkadaşlar anahtarı aldık. Anahtarı aldık. Oradan hiç uğraşmayacağım.
Bak Arap.
Nasıl hazır mısın? Bak.
Evet.
Buradan gidiyoruz ve bomboş bir yer. Aa.
Nerede kaplumbağalar?
Ama bunun aşağısı varmış.
Nerede kaplumbağalar?
Oh. Da da na na da na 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 da na na.
Nerede kaplumbağalar?
Dur bekle. Oğlum burası neresi? Nereye geldik biz?
Oradan falan filan atladık. Buraya geldik anasını. Anasını bana nasını.
Nerede? Nerede kaplumbağalar?
Yunus. Burası çok tehlikeli değil mi?
Evet.
Ha.
Vaylar.
Hı. Gel lan sen de. Sen de gel lan.
Vaylar.
Aa bu ne? Lan gazoz kapağı aldım.
<laughs> Çok kirlenmiş.
Hayrilere götürürüm. Hayri'ye götürürüm.
Evet. Lan hayır. Bak Lego.
Hı hı.
Lego bu.
Evet, Lego. Yunus bak buradan yukarı çıkınca buraya geliyoruz. Burayı açınca da burası açılıyor. Ama bizim amacımız orayı açmak değil.
Evet. Evet.
Bizim amacımız ne söyleyeyim bak, hani bir tane gazoz kapağı vardı, getirmiştik.
Ne?
Değil mi?
Evet.
İşte onu alıp götürmek.
Evet.
Bekle. Gel şöyle. Şimdi eğer o gazoz kapağını alıp bir tane fare vardı. Heh, burada. O fareye verirsek olur mu ki acaba yani? Bu gazoz kapağını o fareye verirsek bize anahtarı verebilir mi ki? Demekten zarar gelmez.
Lan.
Nerede kaldı?
Lan.
Abi benim şuraya bir çıkmam lazım.
Ya canavarlar.
Hayır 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 hayır. Tamam. Ama burada da var. Tamam tamam tamam, daha bekle bekle.
Canavarlar.
Ben onları öldüreceğim. Onlar bana hiçbir şey yapamaz.
Evet.
Ben onlardan daha da güçlüyüm de. Abi gazoz kapağı nerede?
Biz bir en baştan başlayabilir miyiz fare abiler? Sağ olun. Sağ olun, var olun. Ay görün.
Utandım, anlamadım.
En baştan. Abi ne oldu? Bak oradaki gazoz kapağını ben oradaki fareye götüreceğim.
Evet.
İnat ettim lan. İnat ettim, orada gazoz kapağını o fareye götüreceğim.
Evet.
Gir lan şuraya be.
Başlayamadım. Evet, giyemedim. Gidelim. Evet, giyemedim. Gidelim oradan.
Tamam. Hadi Yunus, hazır mısın? 3, 2, 1.
Nerede kaplumbağalar gidecektik?
Aa evet, biz ninja kaplumbağalara gidecektik değil mi? Ondan sonra gidelim, tamam. İlk şuradaki bir şeyi, gazoz kapağını alalım değil mi? Bismillah. 1 2
Moruk
3 4.
<laughs>
4 kişi indirdik.
Dadılar onlar ya dadı.
Hop hop.
Moruk Olan
Beşinci. Altıncı fare. Daha doğrusu sıçan. Çünkü isimleri öyle. Altıncı. Yedinci.
Vardı. İşte. Ben
Sekizinci. Hadi. Dokuzuncu. 10. 10.
Dan dan.
Şu göbek saldırısı var da bayağı iyi ya. Hadi. 11. 11. 11. 11.
Oh.
Aa, şimdi aa, gazoz kapağına geldik.
Evet. Onun var yerine
Şimdi bunu fareye vereceğiz.
Evet.
Ama dikkatli bir şekilde inmemiz lazım. Çünkü gazoz kapağı aşağı düşüyor ve kayboluyor.
Evet.
Bu yüzden şöyle teker teker. Ve şu an şu farelere saldıramam çünkü elimde bu var. Yunus koş, Yunus koş, Yunus koş. Kaçalım.
Koş koş koş. Onun var yerine.
Bir şey diyeceğim. Biz burada nasıl yukarı çıkacağız? De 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 de. Ben burada kaldı. Burada kaldı. Şunu neyse yine de alalım biz. Biz çıkmayı deneyeceğiz değil mi?
Evet. Onun vayeleri diyecektik.
Evet, bunu fareye götüreceğiz. Bir tane fare var, ona götüreceğiz biz bunu.
Evet.
Aa, bak orada bir yer var. Oradan çıkabiliriz.
Evet.
Buraya boşuna yapmamışlar. İşte bizim elimizde bu varken buraya çıkmak için. Yunus.
Ay bakalım havayı.
Bekle, ne diyor? Evet. İşte bu eski paslı. Yes. İşte budur abicim. Abi şarj 5 alarmı.
Taş oyunu oynayalım.
Hop. Yunus şu an kaç tane ayı kurtardık biz?
Ne?
Biz acaba kaç tane ayı kurtardık? 24'tü. 26. Oha.
Oha.
Lan. Aynı şey söyledik. Çak. Dın. Abi 26 ayı biz rekor skor abicim. Ne 29 mu?
Zor.
A doğru, biz bazı paralı olanları da kurtarmıştık.
Oha.
Ha, burası bitti.
He ya.
Yarın ne var? Koca ev içinde kadın olacak yok. Onu yapamıyorum ama kar vadisi içinde parkur, onu yaparız. Dur lan. Gir abi, 5 kulaklık alacağım. Aa, dur dur dur. Başka hesaptan gireceğim. Evet, eminim.
He ya.
Çıkacağıma eminim. Yo, ben emin değil ki Enes. Burada kafası kıyafetini seçmiştik.
Yes. Yes. I. Yes. Yes.
Timsah hayır. Yunus bizim kafamız yok.
Evet.
Başsızız ama işte öyle olunca çok zor olduğu için kafamızı geri getirmemiz lazım.
Evet bak.
Baksana Yunus, kafamız yok.
Böyle bu.
Buradan Fezi mi alsak? Başsızı bir kaldıralım biz ilk önce. Değil mi?
Evet.
He, başsız kaldırılsın. Aa, Yunus tavşan oldum. Tavşan. Tavşan olduk.
<laughs> Bize bak.
Tamam.
Manyak bu tavşan.
Artık biz bir tavşanız.
<laughs> Ondan gibi tavşanız.
Hı hı. Dur dur dur. Hadi.
Bak ondan gibi tavşanız.
Görevi başlatıyoruz Yunus. Hazır mısın? Hazır mısın? Yapma. Hazır mısın?
Evet.
O zaman salla kafayı. Salla. Ben ne yaptım? Lan ben bunu koca ev içinde elektrik sorunu sandım. Bir anlık. Abi başlayacağım senin gibi yapışın ağzını. Lan hayvan.
Abi ya ölecek.
Ama bir kez bak sadece değiyorum, direkt çıkıyorum.
Evet.
Yine de oluyor, yine de oluyor. Başlayacağım ya.
Ay başladım ya.
Başlayacağım olmayan beyninize.
Peşini bu.
Nur. Hadi. Bak. Aa, hiçbir şey olmadı.
O zaman Yunus oraya uçalım mı?
Gitmeyelim. Ne?
Nereye uçalım? Bak şuraya uçalım mı?
Evet.
Ama öyle değil. Böyle uçacağız. Değil mi?
Evet. Lan Allah Allah Allah.
Koş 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 koş.
Abi öyle
Abi ya. Hayır yapma yapma yapma. Öleceğim. Ha, ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum. Hayattayım.
Hayattayım. Hayattayım.
Hadi bir tane canımız gidecek. Aa bak aslında oraya gidebiliriz ama bir şey yok.
Bir kaldı.
Aa Tristopo.
Evet. Tıs bu. Lan öyle öyle.
Hayır ya. İşte orada direkt koşmamız lazım oraya. Yunus koş. Yunus acilen koş. Çabuk. Çabuk. Sadece bir tane canımız gitti ve buraya geldik de dur.
Abi ölecek öldü.
Tristopi nerede Tristopi? Tristopi.
Topi topi.
Nerede lan bu tavşik?
Tavşik nerede?
Tavşan yok.
Tavşan yok.
Nerede lan bu? Nereye gitti?
Hı? İyi gitti bu.
Aa orada.
Evet.
Şimdi o zaman şöyle biz buraya bir uçalım.
Tavşan da burada. Biz.
Tavşan ama bayağı uzakta ve bizim sadece bir tane canımız var.
Evet.
Öldük. Görev başarısız.
Ama lan ölecek.
Dur dur orada 3 canla gitmemiz lazım oraya kadar. Yuh. Yapamayız.
Yoo, yapamayız.
Yapamayız diye bir şey yok. Ben onu yapacağım. İnat ettim yapacağım ya. Ulan ben orayı inat ettim yapacağım lan. İnat ettim. Bir tane daha hesap kaydım var. Orayı. Yapacağım lan ben burayı. Yapacağım oğlum. Yapacağım diyorsam yapacağım. Buraya gel. Hadi. Bak işte orada can götürmemem lazım benim ama götürdüm işte ya.
Çok komik. Çok komik.
Bizim Tristopi nerede? Abi biz Tristopi'den uzaklaşmışız. Bakın. Tristopi orada. Şimdi bak, bekle. Tristopi'ye ulaşmamız için nerede Tristopi? Aa bak orada, orada. Dur dur. Abi dur ya, dur. Ben daha Tristopi'nin nerede olduğunu göremedim. Bakın. Tristopi burada. Tam da orada. Ve biz de burada başlıyoruz. Direkt oraya gitmemiz lazım. Abi zıplamıyor ki bu karakter. Tamam, anladım. Direkt oraya da yardıracağım. Bak direkt öyle oraya yardıracağım. Aha, Tristopi'ye yaklaştım. Gözüküyor mu Tristopi? Tam da orada olması lazım işte Tristopi'nin. Yani bayağı bir yakın gibiyiz. Aa evet, orada orada gördüm. Bakın arkadaşlar, orada gördünüz mü? Tristopi orada. Aa, bir tane canımız var. Oraya nasıl ulaşacağız? Tabii ki de ulaşamayacağız. Abi.
Abi. Takalım buradan.
Ya ama başka bir gitmenin manası yok. Yani alakası yok ki. Şimdi dur bekle. Buradan gideceğim.
Bak mor ayı.
Bakın. Tam da ağacın şuradaki bölümünden.
Mor ayı oldu. Mor ayı.
Bu kadar ilerliyoruz. Buradaki ağaca kadar.
Baklama şey, baklama şey, baklama şey, baklama şey.
Peki ya böyle. Oha, bayağı uzak. Tamam ya, biz o zaman double jump kullanalım. Peki ya buradan nereye ulaşabilirim ki?
Hazır mısınız? Tum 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 spor. Hadi bakalım. Şunu çalalım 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 çalalım. Oh hadi eyvallah. Bu da.
O da mı?
Hadi eyvallah. Bu da popşu olsun. Ben. Ben. Aa bu sadece bir ya da anahtar. Neyse arkadaşlar ya. Videomuz bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bay bay. İyi günler.